Bilirkişi raporundan herkese merhaba. Bu hafta oyuncu Serkan Melikoğlu'nu ağırlıyoruz. Serkan merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle beni davet ettiğiniz için e, çok mutlu oldum. Şeref duydum. E, o yüzden çok teşekkür ediyorum.
Ah, karşılıklı estağfurullah. <laughs> Biz teşekkür ederiz katıldığın için Serkan. Nasılsın?
İyiyim. Çok teşekkür ederim. E, işte pandemi şartlarında e, yaşıyoruz.
Hı.
Çalışmaya çalışıyoruz.
<laughs> Çalışmaya çalışmak.
Ben öyle söylüyorum en azından. Başka çare bırakmadı çünkü bu dönem bize. Sürekli bir şeyler üretelim, hadi bir şeyler yapalım durumundayız. E, bir şekilde de hayatta kalmayı başarıyoruz.
Aha. Evet evet ama sen zaten oldum olası hep böyle çok çalışkan ve faal bir adamdın.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ya evet, bir böyle herhalde ruhtan mı geliyor, neyden geliyor? Bir durmuyorum. Durduğum zaman canım sıkılıyor. Evde böyle etrafa bakıyorum, bir şey mi yapsam, hadi orayı söksem, bir koltuğun yerini değiştirelim falan, sürekli böyle bir <laughs> durumdayım. Bu durumdan rahatsız olanlar var ama yapacak bir şey yok yani.
Hayır, ben şey yapıyorum, şimdi seni takip ediyorum sosyal medyada filan da.
Hı hı.
Ee, bir müddet böyle e, bir şey rutin gidiyor. Bir sabah uyanıyorum, Serkan işte Instagram'da bir şey daha yapmış, yeni bir şey açmış, yeni bir oyuna girmiş, yeni bir projeye başlamış falan dedim.
Ya teşekkür ederim.
Zaten hani adamın rutini bu yani, yenilik <laughs> adamın rutini.
Evet evet, yani sürekli bir şey değiştirelim, hadi bir şey üretelim, oradan başka bir şey çıksın. Bir de yani iş bu. İster istemez tiyatronun içinde hadi yeni proje geliyor, hadi yeni projeye gidelim. Bir de özel tiyatro olunca, işte tiyatronun sahibi de tanıdık olunca <laughs> böyle istediğimiz oyunları yapalım, istediğimiz kişilerle yapalım.
Evet. Evet. Tiyatronun da sahibi kimse acaba?
Kimse artık o da. Ee, o yüzden böyle keyifli bir üretken bir süreç oluyor benim için.
<laughs>
Ben de keyif alıyorum ya.
Güzel, şimdi bak başa sarıyorum, oyuncu dedik. Hani e, seninle tabii aynı okuldan mezunuz.
Evet.
Yani ben iki bin dokuz çıktım, sen girdin.
Evet. Sen çıkınca ben ortalığı boş buldum, dedim ki hadi <laughs> denizin boşluğunu doldurayım dedim, bir şeyler yapayım dedim, öyle oldu.
Yok ama şey çok böyle güzel bir öğrencilik dönemimiz oldu.
Evet. Yani biz şanslı olduğumuz dönemlerden biriydi.
Etkin.
Bizim okul için söyleyebilirim.
Evet.
Çok kıymetli insanlarla çalıştık. Çok kıymetli insanlardan eğitimler aldık.
Ay evet.
Ee, o süreci böyle sizin dönem dahil, bizim dönem dahil böyle çok iyi de biliyorum aslında, tanıyorum. Hatta senin oyununu da izledim ben.
<laughs>
E, mezuniyet projendi diye biliyordum ama herhalde üçüncü sınıf projenmiş.
Titanic Orkestrası.
Titanic Orkestrası mükemmeldi.
Ya aslında Titanic'i herkes öyle sanıyor. Yani Titanic'in bizim mezuniyet oyunumuz olduğunu düşünüyorlar ama değil.
Evet.
Kel şarkıcıyla mezun olduk biz.
Onu izlemedim ama Titanic Orkestrası muhteşemdi ya.
Ee, Ionesco. Biz çok eğlendik.
Evet.
Yani zaten hani e, sınıfımız çok kalabalık değildi.
Evet.
E, oyunun yönetmeni de Evren Bingöl'dü. Bizim dördümüzdü.
Evet.
Ya zaten abimizdi. Hani bir anda da oyunu yönetince
Bak bir ortak nokta daha, Evren abi de beni konservatuvara hazırladı.
bak şimdi. <laughs>
Ya. O yani mikrobu o verdi bana o.
Ankara mı küçük yoksa e, camia mı küçük bilmiyorum ama.
Ya ya çok gerçekten biz böyle büyük bir camiaymışız gibi zannediyoruz kendimizi, özellikle Ankara'da.
<chuckles>
Ee, hakikaten böyle bir araya geldiğimizde işte biriyle tanışık çıkıyoruz. Aa sen oradan mı? Hiç tahmin edemeyeceğin insanları tanıyoruz falan.
Tabii.
Keyifli oluyor.
Ama evet ya bak o bir mahalle kafası.
Evet işte.
Yani işte o böyle çok büyük e, yapıları zaten çok seven biri değilim.
Evet.
Yani böyle o tanışıklık da benim çok e, keyif aldığım bir şey. Yani
Kesinlikle öyle. Bir de şey vardır mesela, okuldaşlar da birbirini çok savunur ama şehirdaşlar da birbirini çok savunur.
evet.
Hani Ankaralılar birbirini kollar, bilir. Ankara'dan arkadaşım, dönem arkadaşım, hani okul konservatuvar olarak ayırmaksızın işte dönem arkadaşım deriz yani mesela Bilkent'ten mezun olan biri de dönem arkadaşımızdır.
Tabii.
O yüzden böyle bir Ankara'da öyle bir kenetlenme de var yani. Bir de Ankara sevdası başkadır ya herkeste.
E, bir de evet ya buraya her e, konuk ettiğim oyuncuyla aynı şeyi mutlaka konuşuyoruz. Yani ister istemez laf bak bir oraya gidiyor. Çünkü hani hepimizin çok içinde hissettiği bir şey Ankaralı olmak.
Tabii tabii.
İstanbul'a gidersin, iş yaparsın.
Kesinlikle öyle.
İşte ama Ankaralılar hiç böyle bir bırakmaz kendini birbirini.
Bırakmaz. Ben İstanbul'da işe gittiğim zaman bile yani çekim işte son günüyse o gün, biliyorum ki iki gün aram var işte repo dahil bir günde çekimim yoksa o gün şey sete arabayla gidiyorum, ara, çıkar çıkmaz Ankara'ya dönüyorum.
Aynen.
İki günü Ankara'da işlerimi güçlerimi işte ne bileyim ailemle vakit geçiriyorum. Hadi gerisin geriye İstanbul'a gidiyorum ve üşenmiyorum yani hiç.
Öyle bir şey diyeyim mi? Bak kimi konuk ettiysem oyuncu herkes aynı şeyi söylüyor.
<laughs> İşte yani.
İş biter ilk vesaitle <chuckles> dönerim diye.
Evet evet. İstanbullular genelde söyler işte e, Ankara'ya gitmenin en iyi yanı İstanbul'a geri dönmektir falan derler ama bende de tam tersi yani ben çok sevemiyorum İstanbul'u yani bana yaşanacak bir şehirmiş gibi gelmiyor. Tabii ki iş bazlı gidiyoruz, yaşamamız gerektiğinde yaşıyoruz ama nerede tercih edersin diye sorsalar Ankara'yı tercih ederim yani.
Hı hı. Yani tabii bir de e, şeyi seviyoruz biz hani e, git gel yapmayı göze alıyoruz yani.
Evet.
İşte kimi taşınıyor İstanbul'a artık hani başka çare kalmayınca ama Ankaralı şey yapmıyor.
Yok yok.
E,
Bir de ben şeyi seviyorum. Dedin, demin söylediğin şeyden herhalde o hastalıktan geliyor <laughs> benimki de. Ben Ankara'da bir gün içinde dört işi beş işi halledebiliyorum. O benim pratikliğime daha çabuk geliyor, daha çabuk hizmet ediyor.
evet.
İstanbul'da bir görüşmeye gidiyoruz. Mesela İstanbul'da yapıyor olsaydık bu çekimi bitmişti bizim için gün yani.
<chuckles> Gün bitiyor.
Burayı kapatmıştık yani. <laughs> O yüzden enteresan bir durum oluyor yani.
Değil mi? Ya burada bir de evet hani e, şey pratik yani işte e, her şey elinin altında, e, zamanını ayarlayabiliyorsun, e, trafik problemi yok işte e, hız hız önemli bir şey çünkü artık insanın hayatında.
Evet. Aynen öyle. Evet. Kesinlikle öyle.
İstanbul'da o çok baltalanıyor yani e, yetişemiyorsun.
Tabii tabii yani başka bir üretkenliğe engel oluyormuş gibi geliyor. Evet, işin büyüklüğü ya da ne bileyim oradaki ulaşabilirliğin daha fazla oluyor ama burada da pratikliği ve seriliği e, daha uygun oluyormuş gibi geliyor bana.
Evet.
O yüzden burayı daha çok seviyorum.
Evet, karşılıklı ben de çok seviyorum.
Evet.
Hani ne yaparsam yapayım herhalde Ankara'dan taşınmam diyorum. Büyük de konuşmayayım ama. <chuckles> <chuckles>
İş bazlı olunca yine diyorsun ki iş orada, tamam oraya gidiyoruz.
Evet.
Diyorum ya yani bir de biz oyuncu olarak e, Su gibiyiz yani. Hangi kaba koyarsanız şekil alıyoruz. Orada yaşamamız gerekiyorsa orada yaşıyoruz.
Evet, hemen adapte oluyoruz.
Biraz nötrlüğü çok öğretmişler bize galiba.
<laughs>
<laughs> Ondan böyle tercih ediyoruz herhalde.
Ya Serkan, şimdi e, çok hani dönemimizden bahsettik. Çok e, eğlenceli, verimli bir e, okul dönemi geçirdik.
Kesinlikle.
Şanslı bir e, dönemiz hakikaten.
Evet.
Ama sonra hemen çıktın, iki bin on üçte Kulis Sanat'ı kurdun.
Evet. iki bin on üç e, Temmuz'unda mezun oldum.
E,
Ağustos'un sonunda Kulis Sanat'ı kurdum. E, ne acelem vardı ben de bilmiyorum ama e, öyle gelişti. Yani benim ikinci sınıf itibariyle kafamda olan bir şeydi zaten böyle bir yapıya girmek.
hı.
Çünkü öğrencilik yıllarımda devlet tiyatrolarında çalıştım dört sezon.
Hı hı.
Sonra dedim ki evet çok güzel, ne kadar yani bir ödenekli tiyatronun devletin bünyesinde bulunması ve bunu devletin desteklemesi mükemmel bir şey ama dedim ki yani bunun alternatif bir şeyini de yapmalıyız ki hem istihdam yaratalım hem proje bazlı daha e, özgür, daha rahat yapabileceğimiz bir takım şeyler üretebilelim dedim.
Hı hı.
Bir de benim niyetim de kötüydü. Hani daha fazla insanı zehirleyeyim, daha fazla insana böyle bir tiyatro sanat aşkını aşılayayım falan diye ben gelen öğrenciye öyle söylüyorum. Hocam ne yapacağız şimdi diyorlar. Diyorum ki benim niyetim kötü. Yani ben, ha, sen bil yani hani böyle kafanda ne bir mühendislik varsa şey varsa unut onları diyorum.
Baştan beri.
Yani böyle pisliği bulaştıracağım sana diyorum. Ee, onu da iki bin on üç yılından beri yapmaya devam ediyoruz. Şimdi uzun yıllardır bunu yapmış olmanın avantajı da şöyle bir şey oldu ve mutluluğu. iki bin on üç yılında işte eğitim verdiğimiz öğrenciler konservatuvara gittiler, okudular. Biz o süreçlerini de takip ediyoruz. Hani nasıl gidiyor eğitimleri, kendilerini ne kadar geliştiriyorlar.
Hı hı.
Böyle birazcık şey, hani eski tip öğren-, öğretmenler vardır ya, o ders niye zayıf falan durumunu böyle soruyorum böyle. Bir de öğreniyorum yani de arıyorum işte diyorum ki fonetik dersin düşük gelmiş, hayırdır falan diye böyle.
Of. <chuckles>
Tamam abi falan oluyor çocuklar da sağ olsunlar. Çünkü öyle gördüm.
Evet.
Ee, işte hep hocalarımız bizi öyle devam ettirdiler. Şimdi o çocuklar mezun olup geri gelmeye başladılar.
Of.
Ve hayalleri kulis sanattan konservatuvara gittiklerinde mezun olup geri yuvaya dönmek gibi görmeye başladılar. E, o da benim için çok büyük bir onur oldu.
Ne güzel.
Çok büyük bir keyif oldu. Şimdi ders verdiğim işte o yetiştirdiğimiz öğrenciler şimdi bize oyuncu olarak, eğitmen olarak geri dönmeye başladılar.
Evet. Hı hı.
E, ona göre de bakıyoruz işte bir eğitmen olmak isteyen arkadaşlarımızı ona göre bir işte sürece sokuyoruz.
Hmm.
İşte bizi asiste ediyorlar. Diğer hocalarımızdan rica ediyoruz hocam işte yanınızda götürseniz arkadaşımızı falan diye.
Hı hı.
Onlar da sağ olsunlar destek oluyorlar. Çok keyifli bir süreç oldu. iki bin on üçten bu yana devam.
Ama aile gibi takip ediyorum çünkü hem çok güzel işler yapıyorsunuz hem de, e, çok tatlı bir ekip.
Evet.
Yani hem böyle, e, birbirini çok seven bir ekip olduğu çok belli.
Evet. Evet.
E, öte yandan da şeyi soracaktım zaten, hani kulisin yapısını. Şimdi, e, kendi özel tiyatron var, orada bir sürü oyun oynuyorsun.
Hı hı. Evet.
Pandemi öncesinde de hatta şeydi, e, bayağı, e, zengin de bir programın vardı.
Evet.
Yani işte haftanın pek çok günü oyunun oluyordu.
Ee, biz ayın yirmi altı günü oynuyoruz. Yani ayın yirmi altı günü perde açıyoruz ve sekiz farklı oyununu açıyoruz.
Gerçekten çok iyi. Çok iyi.
Ee, bunu şöyle bir hale getirdik.
Yaklaşık kırk iki kişilik bir ekipten oluşuyoruz biz. Yani orada kırk iki tane sanatçı bir şekilde istihdam ediliyor.
Hı hı.
Bazısı tabii ki proje bazlı ücretlendirme yapılıyor ama bazısı varını yoğunu oraya vermiş bir şekilde çalışıyor ve bundan çok keyif alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Pandemiden önce sekiz farklı oyunla yirmi altı gün perde açıyorduk. Bunu da işte hem oyuncu arkadaşlarımızın hem dansçı arkadaşlarımızın, enstrümancı arkadaşlarımızın da içine girdiği, böyle daha müzikal, daha hareketli.
Hı hı.
Çünkü özel tiyatronun şöyle olduğuna inanıyorum. İnsanlar devlet tiyatrosundan ziyade özel tiyatro, alternatif tiyatroları tercih ederken bir şey sunmanız lazım ve bunun belirli bir kalitenin altında olmaması lazım.
Hı hı.
Hitap edebiliyor olmanız lazım. Öbür türlüsünde şikayet çabuk başlıyor.
Hı hı.
O yüzden de bunu her daim geliştirmek zorundayız. İşte performansa dökmek zorundayız.
Hı hı.
Böyle keyifli bir süreç aldı. Bu tiyatro kısmımız tabii ki.
Evet.
Yapı dediğin için oradan devam ediyorum.
Hı hı. Yani şey e, dedin ya hani öğrenciler işte önce konservatuvara hazırlıyoruz, okuyorlar, geri geliyorlar.
Evet.
Yani hani öyle bir altyapınız var mı diye e, soracaktım mesela. Hani yetiştirelim, oyunlarda oynatalım gibi.
Var. Tabii tabii.
Hı hı.
Ya biz şöyle diyoruz. Gelen öğrencimize, özellikle tiyatro oyunculuk alanında gelen bize öğrencimize konservatuvar hazırlar diyoruz ki biz ileride birlikte sahneye çıkacağımız arkadaşları yetiştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Sizin sınavı kazanmanız önemli değil. Sizin her şeyden önce iyi bir insan olmanız, sonra da iyi bir tiyatro insanı, iyi bir sanat insanı olmanız önemli diyoruz.
Hı hı.
Çünkü yarın öbür gün biz sahneye çıkacağımız partnerleri yetiştiriyoruz. E, belirli bir e, yapının altında kaldığı zaman partner olarak biz mesleğimize ihanet etmiş oluruz diye düşünüyoruz.
Hı hı.
O yüzden de böyle bir sürece girdik. E, gelen arkadaşlara da hep bunu benimsetmeye çalışıyoruz. Buna e, kabullendirmek demeyeyim ama zaten buna hazır geliyor insanlar.
Hı hı.
O yüzden bunu tercih ediyorlar ve bu aile gitgide büyüyor. Biz işte iki kişi çıktık yola, üç olduk, beş olduk, on olduk, on iki olduk, yirmi beş olduk, otuz olduk, kırk iki olduk gibi bir durum oldu. O da bize çok keyif veriyor ya.
Ama iyi gidiyor. Yani şey, şimdi tabii bu pandemi döneminde işte dedin ya hani hep e, bir şekilde adapte oluyoruz, bir şekilde çözüm üretiyoruz filan.
Evet. Hı hı.
Şimdi bakıyorum e, Ankara'da aslında çok da e, yeni sayılabilecek bir oluşum vardı, Çankaya Sahne.
Evet.
Şimdi aslında onunla sanki bir protokolünüz var gibi e, gözlemliyorum.
Evet, şimdi orayla böyle bir ortaklık, böyle bir e, iş paylaşımı gibi yaptık. E, süreç şöyle başladı.
Hı hı.
Tabii ki Mehmet Hoca Ankara'ya çok mükemmel bir sahne kazandırdı. Yani bir kere her şeyden önce en değerlisi o.
Evet, gerçekten çok güzel bir
Ankara'nın en büyük özel tiyatrolarından biri.
Hı hı.
Tiyatro sahnesi. Yani böyle bir, bizde maalesef algı şuraya gidiyor. Konferans salonu değil. Tiyatro sahnesi.
Evet, akustiğiyle, evet.
Akustiğiyle, gerçekten bu arada Ankara'daki yani en iyi akustiğe sahip olan sahnelerden biri. Mehmet Hoca'nın hikayesinde bunu birazcık bilerek, birazcık da yanlışlıkla yaptılar aslında ama <laughs> e, gerçekten çok iyi bir akustiği var. E, alan çok büyük, beş yüz elli kişilik, balkonu olan, işte iki katlı, tabii tabii yani Şinasi sahnesiyle hemen hemen, hatta bazı alanları ondan daha büyük olmak koşuluyla e, büyük bir sahne yarattılar.
Evet. Deve tiyatrosu sahnesi gibi. Hı. Hı hı.
E, orası çok Harabe bir haldeydi ve orası için çok emek sarf etti Mehmet hocalar.
Evet.
Ta, e, tam böyle dört aylık, beş aylık böyle aktif oldukları bir süreç oldu e, Çankaya sahnenin ama sonra maalesef pandemi girdi.
Evet.
E, öyle olunca tabii büyük yerin büyük sorumluluğu oluyor. E, hem maddi hem manevi.
Hı hı.
Öyle bir durumda da e, işte pandemide ne yaparız, nasıldık? E, biz de salonumuz kırk kişilik bir oda tiyatrosu kıvamındaydı. E, biz de zaten büyük bir yerler arıyorduk. Mehmet Hoca'yla da biz dönem, ya benim hocalığımı da yaptı sağ olsun, hocam oldu konservatuvarda. Aradı dedi ki, Mehmet Atay hocamız aradı dedi ki Serkan bizde alan var, sahne var.
Evet. Mehmet Atay.
Sizde de ekip var, oyun var. E, gelin bu güçleri birleştirelim.
Hı hı.
Hani artık e, zaten aynı anlayışta, aynı mantıkta tiyatrolar yapıyoruz. Aynı bakış açısına sahibiz. Bunu birleştirelim. Beraber yürüyelim artık bu yolda. Hem siz bir alana sahip olun, hem ben bir ekibe sahip olmuş olayım dedi. Böyle Kulis Sanat Çankaya sahneyi biz ortaya çıkardık. Onun da güzel meyvelerini yaptık. Ee, pandemi döneminde bütün arkadaşlarım, e, yaratıcı kadro, oyuncu kadrosu, enstrümancı arkadaşlarım çok büyük bir özveride bulundular. Pandemide yaklaşık yaratıcı kadroyla beraber otuz sekiz kişilik bir oyun çıkardık. Shakespeare'in Bir Yaz Dönümü Gecesi Rüyası'nı müzikal yaptık.
Hı hı.
Burada dansçı arkadaşlarımız var, işte oyuncu arkadaşlarımız var. Çok önemli isimler yani Sinan Pekinton'un yönettiği, işte Hakan Odabaşı'nın koreografisini yaptığı, Turgay Erdener'in müziklerini yaptığı muhteşem bir eser oldu.
Evet. Evet.
Canlı orkestra kullandık. Ee, yani ekip canlı ki bu bir özel tiyatronun aslında çok tercih edeceği bir şey değil.
Harika. Öyle bir külfetin altına pek girmez.
Tabii ki.
Yani daha ekonomik olması e, birincil şart oluyor özel tiyatrolarda belki.
Çünkü tabii yapım açısından çok maliyetli. Yani bir özel tiyatronun hem oyun başına ödediği ücretle alakalı sanatçı arkadaşlarım için hem de oyunun yaratım sürecindeki kostümler, dekorlar, bunlar çok büyük maliyetler.
Tabii. Hı hı, evet.
Ama biz dedik ki Ankara'ya biz madem böyle bir iddiayla geldik, böyle bir kadroyu daha önce hiç kimse yaratmadı. Biz böyle bir kadro yarattık, buna da yakışır bir imza atalım dedik. Böyle bir şeyin altına girdik. Canlı dekor kullanıyoruz. Arkada mapping sistemiyle hareket eden bir dekor var. Yani sahnenin tamamını bir o bir yaz dönümü gecesi rüyasının ormanını hayal et ve orman hareket ediyor.
Hı hı. <chuckles>
Yaşayan bir orman var.
Evet.
İzleyen açısından da bu inanılmaz bir seyir keyfine yol açıyor.
Evet.
Bakalım biz hazırladık. Premier tarihimiz de belliydi. Son bu kısıtlamalar gelince dedik ki rahat rahat yapalım bu oyunumuzu. Rahat rahat icra edelim. Onu beklemeye aldık. Hazırda oyunumuz duruyor.
Evet.
Ne zaman ki bu <laughs> sıkıntılar biterse biz oyunumuzu oynamaya başlayacağız.
<chuckles> Evet.
Böyle bir süreç oldu.
Ama dijitalde de var değil mi şimdi?
Keyifli de oldu.
Yani şey, e, YouTube'da da gösterime açılıyor şeyler, oyunlar.
YouTube'da değil, şöyle yaptık.
Nasıl yaptınız?
Ee, şimdi bu yayınlarda tabii en büyük neden ki tiyatronun en büyük aslında e, Özel tiyatroların en çok sorun yaşadığı konulardan bir tanesi telif.
Hı hı.
Yani biz oyunların telifini almakta çok zorlanıyoruz.
Hı hı.
Ee, bunu bazen yazarlarla aramızdaki iletişimden ötürü yaşıyoruz. Bazen e, işte yurt dışına ulaşmamız gerekiyor. Burada ajansla tekrar devreye giriyoruz. Onlar yazıyorlar, cevap alamıyoruz falan gibi durumlar söz konusu oluyor. Aynı şey dijitalde de geçerli. Şimdi normalde biz telifleri şöyle alıyoruz. Diyoruz ki biz Ankara şehrinde sizin oyununuzu icra etmek istiyoruz diyoruz. Diyor ki Ankara için size bir yıllık izin veriyorum. Telif böyle alınıyor. E şimdi biz bunu dijitale koyunca dünyaya açıyoruz aslında.
Evet.
O da diyor ki benim oyunumu dünyaya nasıl açıyorsun? Şimdi burada telif sorunu devreye giriyor.
Ha.
O yüzden burada güvenlik çok önemli.
Evet.
Yani yayınladığımız şeyin çalınmaması.
Hı hı.
Bir de yani teknoloji ne kadar ilerliyorsa bunun e, handikapları da o kadar artıyor.
Evet aslında yani sağladığı kolaylık kadar e, şey çıkardığı zorluk da var.
Tabii. Zorluk var. E, yayınladığınız bir şey çalınabilir, alınabilir, kaydedilebilir. E, bu da tiyatro açısından ve metin açısından tercih edeceğimiz bir şey değil.
Hı hı.
O yüzden de e, bunu çok güvenli bir yerden yapmamız gerekiyor. Bununla alakalı olarak işte böyle video platformunda, canlı yayın platformu olarak yayın kabul eden bazı yerler e, bizim için e, şey yapıyorlar.
Hı
E, bir güvenli link alanı oluşturuyorlar.
hı hı hı.
Ve bununla ortak bilet satışı gibi yapıyoruz. Biletini satın alıyor kişiler. Bilet satın alan kişinin mailine izleme linki gidiyor.
Hı.
Bu özel bir link. Oyun saatinden bir buçuk saat sonra link kendini yok ediyor.
Aha.
E, bu linke giriyor, tıklıyor, oyunu başa alamıyorsunuz. Oyunu durduramıyorsunuz. Oyun başlıyor ve bitiyor. Tiyatro gibi.
Evet.
Oyun günü ve saatinde başlıyor. Orada olmalısınız, yayında olmalısınız.
Evet.
E, nasıl ki tiyatroya geç kaldığınızda içeriye alınmıyorsanız, bunda da böyle bir durum söz konusu. Sadece beş dakikalık bir opsiyon var. Yani dokuzu beş geçeye kadar <clears throat> affedersiniz.
Hı hı.
dokuzu beş geçeye kadar girebiliyorsunuz. dokuzu beş geçeden sonra giremiyorsunuz. Perdelerimiz açılmış oluyor. Ee, öyle bir süreç devam ediyor.
Aa, valla çok şey e, güzel bir çözüm. Çünkü şimdi e, özel tiyatrolara destek olmak için işte belediyeler filan e, bayağı YouTube kanallarında yayınlamaya falan gitti şeyleri, oyunları.
Hı hı. Evet.
E, acaba dedim YouTube'da filan mı? Peki şey,
Yok, biz bunu başka bir platformda yapmak zorunda kaldık. Çünkü YouTube'un canlı yayın durumu bizi maalesef o konuda destekleyemiyor.
hı hı, anladım.
Ee, hani o güvenli alan açısından mutlaka vardır ama hani bizim ilk gördüğümüz ve anlaştığımız nokta orası olunca biz direkt oraya şey yaptık.
Hı hı, hı hı.
Biletleri normal web sitesinden girip bilet satın alıyormuş gibi alıyorsunuz. Mail adresinize bir link geliyor.
Evet, ya umuyorum e, çok uzun süreler böyle yapmak zorunda kalmazsın. <laughs> Yani işte o
İnşallah çok keyifli bir şey değil. Ee, yani sen de çok iyi biliyorsun ki hani o seyircinin E, anlık yarattığın durum ve olaya verdiği tepkiyi bazen hissetmek oyuncu için paha biçilemez bir şeydir.
Evet. Tabii.
E, o salonun dolu olduğu haldeki sessizliğini, dört yüz kişinin aynı anda sessiz olabildiğini başka bir şekilde algılıyorsun. O da başka bir heyecana neden oluyor. O yüzden inşallah böyle devam etmez ama mecbur kalıyor bazı tiyatrolar bunu yapmaya.
Ee, Serkan, şimdi gerçekten hani tiyatro adına çok çalışan, üreten, e, ve hep içinde olan bir adamsın.
Çok teşekkür ederim.
E, ama bir yandan da şimdi şeyi gözlemliyorum bak, e, yeni bir oluşumun daha var. E, değinmeden edemeyeceğim, Kulis Ajans.
Evet.
E, şimdi bir ajans kurdun. E, o, o hani nasıl başladı ve neyi hedefliyorsun?
Ajans şöyle başladı. Ee, kulis sanat ve kulis dünyasını e, böyle ben bütün sanatların ortak noktası olduğu için biz kulis ismini tercih ettik. Bizim bünyemizde işte klasik bale de var, opera da var, işte enstrüman da var. Bunlar olunca adını böyle kulis olarak tercih ettik. E böyle de bir dünya yaratınca dedik ki başka nerede var? İşte ne bileyim moda da var, işte nerede var? Eğitimde var. Bunların hepsini bir arada oluşturabileceğimiz, kurumsal eğitimleri organize ettiğimiz, bazı moda çekimlerini organize ettiğimiz, bazı kendi bünyemizde çıkan öğrencilerin dışarıya lanse edilmesini, hani oyunculuk ajansı olarak düşünmüyorum ama diyorum ki biz oyunculuk koçluğu yapabiliyoruz.
Hmm.
Varsa hani oyuncularımıza böyle bir şey yapabiliriz. Bunu da ajansımız üzerinden yapıyoruz diyoruz. Böyle onu da keyifli bir süreç haline getirdik. Burada markaya yönelik de şeyler var. Çünkü biz kurumsal eğitimler yapıyoruz. Ekip o kadar geniş ki şimdi artık vazgeçilmez. İnsanlar buna biraz yönelmeye başladı. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. E, lansmanlarda sanatsal faaliyetleri artık insanlar tercih etmeye başladılar.
Hmm.
Geçenlerde işte biz e, Peugeot'un bir arabasının lansmanını yaptık ve gerçekten sanat dolu bir lansman oldu. Yani e, Fransa'da araba için belirlenmiş bir müzik yapmışlar, bestelemişler. Biz onu burada partisyonlarına yeniden bestelettirdik. Lansmanda bir orkestra, senfonik bir orkestra kurduk. Lansmanda bunu çaldık. Opera sanatçıları arabanın etrafına böyle e, mükemmel aryalar, operetler okuyarak geldiler falan ve seyir keyfi inanılmaz bir duruma yol açtı.
Hı hı.
Biz de bunu sanatı icra ettiğimiz kısım değil de bir ajans olarak sanki bir event, bir e, lansman hizmeti veriyormuş gibi yapalım istedik.
Aha. Anladım.
Hani bunu sanat kısmında şimdi akademiye oturtamadık.
Organizasyon gibi.
E, tiyatroyu da oturtamadık bu yaptığımız şeyi. Bunu ajans organize ediyormuş gibi düşünelim dedik. O yüzden kulis ajansı devreye soktuk. O da keyifli bir süreç oluyor. Bakalım şimdi güzel yapmış olduğumuz bir iki çalışma var. Onlara devam ediyoruz.
Evet, peki şey, e, Kulis Sanat, Kulis Ajans, hani bu, e, pandemi sonrası için hedeflediğiniz, e, şeyler var mı? Hani şimdi bir yaz dönemi gecesi rüyası dedin değil mi?
Evet.
E, şimdi o, o premier yapacak.
Şimdi en büyük heyecanımız onu bir an önce seyirciyle buluşturmak.
Ha, o.
Dostoyevski'nin Beyaz Gecelerini çalışıyoruz şu anda. Mehmet hocamız yönetiyor, Mehmet Atay hocamız yönetiyor. Çok değerli, e, ya evet çok şanslı hissediyorum bu yüzden kendimi.
Çok iyi isimlerle birliktesiniz.
E, oyuncu arkadaşım ve senelerdir partnerim benim, hiç de yollarımız ayrılmadı. Ayşin Tabiloğlu ile beraber yine oynayacağız. E, keyifli de bir süreç olacak. E, bunun akabine yeni bir oyun da bakalım çalışmayı planlıyoruz ama şimdiden söylemeyeyim çünkü zikredince yapmak zorunda kalırmışız gibi geliyor. Telif durumumuz var. Onu bir halledersek <laughs> oyunun icrasına başlayacağız. O yüzden bakalım öyle bir süreç bizi bekliyor.
Valla Serkan, e, gerçekten iyi gidiyorsun. Yani çok iyi başladın ve çok istikrarlı ve üstüne çok koyarak e, devam ettiğin bir yolun var.
Çok sağ olun.
E, umarım hani çok daha iyi işler yaparsın.
Hep beraber. Birlikte de yapalım.
Evet, <laughs> geldim şimdi.
Birlikte de yapalım. Seni Ankara'da yakaladığım zamanlarda ya da müsait olduğun zamanlarda bunun üzerine bir konuşalım yani. Bir proje yapabiliriz yani.
Evet evet, şu kameralar kapanınca bir konuşalım seninle.
Tabii onu bir konuşalım yani. Buraları almayın siz.
<laughs> Evet Serkan, valla çok e, güzel anlattın. Çok keyifli bir sohbet oldu bizim için.
Evet, benim için de öyle oldu.
İyi ki katıldın, geldin. Çok özlemişim zaten.
Ya teşekkür ederim. Evet biz ya maalesef işte hayatın koşturmacasından bir araya çok fazla gelemiyoruz.
Evet.
Geldiğimiz zaman da böyle çenemiz durmuyor.
Değil mi?
Program süremiz ne kadar bizim normalde?
Meslek hasta. Bitti, çoktan bitti.
Bitti mi?
<laughs>
Boş ver. Ama devamı Serkan'ın yolu. Bilir kişi Serkan'ın yolu. Devam oradan devam yani.
Ay Serkan ya.
Olmuyor mu böyle?
<laughs> Bizim de şey meslek hastalığı, böyle çene düştü mü toparlayamıyorsun.
Tabii. Ya tiyatrocu dediğin öyledir ama çok konuşur yani.
<laughs> Yönetmenim bak tiyatrocuları çağırmıyor diye.
Sanatımız bu, icra ettiğimiz sanat bu yani. Artı iki benden geldi, çok iyi.
<laughs> Yönetmenim iki dakika uzatma verdi diyor.
Ya ne konuşsak? <laughs> Bir şeyler anlatalım.
<laughs> İki dakikaya organize olalım.
Evet.
Neyse ya, işin şakası. Vallahi Serkan çok, birincisi çok özlemişim. İyi ki geldin.
Evet, ben de.
İkincisi böyle çok enerjik, güzel sohbetin için çok teşekkür ederiz.
Ya ben teşekkür ederim. Bunları tekrar böyle bir anlatma fırsatı oldu. İnsanlara hem birazcık tiyatroyu anlattık, hem birazcık eğitim anlattık, hem biraz pandemi anlattık. Gayet keyifli oldu.
Kulisimizi de anlattık.
Yani kulisimizi de anlattık.
<laughs> Kameralar kapanacak, biz devam edeceğiz.
Biz devam edeceğiz onlara.
<laughs> Canım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Yolun açık olsun.
Sizin de çok keyifli bir iş yapıyorsunuz. Umarım devamı gelir. Fazla fazla böyle güzelce izleriz sizleri.
Çok teşekkürler. Efendim BİLİRKİŞİ raporundan bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.